İlk defa geliyorsunuz. Evet. Hoş geldiniz. Burası Burdur'un Susamlık Tepesi.
Burası tabiatı çok güzel.
Karşıda Burdur Gölü.
Çok güzel.
Ondan sonra işte Burdur'da böyle kuzeye bu tepelerin, güneye bu tepelerin önüne yayılıyor. Burdur'un yetiştirdiği ünlü edebiyatçılardan yazar, şair İbrahim Zeki Burdurlu'nun bir şiiri bu girişte.
Evet.
Bu yine Türk hükümdarlarından birisi. Cumhuriyet Meydanı Atatürk Anıtı. Burdur deyince akla göl, gül ve halı gelir. Bu karşı duvardaki kompozisyon Mustafa Bey bunu anlatıyor.
Bahçesi.
Burdur Kültür Evi'nin bahçesinde köylülerin, çiftçilerin kullandıkları aletler.
Evet, değirmen taşı.
Bunlar Mustafa Bey. Nasıl Gölpazarlarda kullanıyor mu aynı şeyleri?
Evet, kullanıyorlar. Eski değirmen taşları. Aha. Yabalar, tırmıklar. Bunlar sürdü kim bilir. Yarasadan.
Burdur'da Baki Bey Konağı.
Baki Bey Konağı.
Evet.
Ha.
Öbür bir daha var buna benzer bir yer. Oranın adı da Taşoda.
Taşoda.
Baki Bey Konağı. İşte eskiden zaman zaman toplantılar yapılan, eğlenceler yapılan bir konak. Restore edildi buralar. Eskiden çok dökük, harap bir haldeydi. Burdur'da Baki Bey Konağı. Kültür evi burası.
Peki. Değil mi?
Ne oluyor Mustafa bana göre?
Yün eğirme.
Ha.
Kirman der.
Kirman, ha.
Kirman.
Öreke mi diyorlar, ne diyorlar o? Dokuma şeyi. Dokuma ne diyorlar ama.
Zaten yünle uğraşmak Türklerin ta Orta Asya'dan beri sanatları.
Evet. Sanatları. Ne? Bunlar hep kayboldu.
Pırtışka, buna da pırtışka derler.
Yani pırtışka.
Şimdi değil mi?
İşçiler, garibanlar yani.
Araba, ha, şeyler diyor.
Maraba deniliyor ya.
Karadenizliler diyorlar.
Oturma bölümü, oturma salonu.
Oturma salonu. Evet, iyi korunmuş.
Taşoda ahşap bir yapı ve önünde bahçesi var. Görüldüğü gibi bir de su kuyusu. Yine eskiden gelen misafirlerin atlarının bağlandığı bölümler de var bunun bir yerinde. Yukarısı da oda, misafirhaneler filan.
Böyle şeyler var.
Saçak süsleri. 17. yüzyıl Taşoda.
Oradan çok güzel oldu. Buz gibi olur oranın
Anne burası baş odaymış, baş. Orada ağalar oturuyorlar, burada hizmetkarlar oyun oynuyorlar, saz çalıyorlar, eğleniyorlar yani bu odada. Akşamları toplanıyorlar. Hani oda deriz ya biz, bizim o tarafta öyle denir.
Odaya gidilir.
Ha oda.
Evet.
İşte odanın anlamı bu.
Anladın mı?
Yüklüğü.
Sizin yörede de var mı bu ahşap işler Mustafa Bey?
Ahşap var. Böyle yerlere yüklük denir bizde.
Evet.
Evet, buraya hem depo hem yatak yorgan konuluyor. Gelen misafirlerin.
Kullan ağırlıyorlarmış değil mi?
Tabii. Canlı yeri.
Ha, tamam. Onu merak ettim dedim.
Ahırı o yer. Evet.
Nasıl yapıyor? Aşağıda o bunlardan bulduk. Japonya'ya gönderdi. Mükafat falan almış. Çok başarılı oldu. Güzel şeylere de köyler, nalınlar, evet.
Nalın takunyalar.
Sırlanıyor da öyle ya.
Evet.
Burası gelin yatak odası.
Gelin.
Evet. Bunlar nedimeler mi? Gelinin nedimeleri mi?
Değil mi?
Evet.
Kahve içiyorlar. Çocuk görmeye gelmiş bunlar.
Gelin giydiren baksana.
Ha.
Yeni doğum yapmış.
Gelin doğum yapmış çocuk.
Doğum yapmış
Bebek
Gelin
ha.
nerede?
yatıyor.
Doğum şeyi, merasimi.
Bebek beşikte. Tamam.
Bebek beşikte yatıyor.
Kahve içiyorlar.
Evet.
Tebrik etmeye gelenler bunlar.
Evet.
Kahve içiyorlar.
Süslü giyinirlermiş bak eskiden.
Tamam. Tamam bak.
Beşi, bebek yatıyor.
Gölpazarı'ndan Mustafa Ağa Burdur'da Taşoda'da Ağa Konağı'nda ağırlanıyor.
Evet. Allah razı olsun.
Gördüğünüz gibi.
Yapana, koruyana, düzenleyene çok teşekkür ederim.
İnsuyu mağarasının burada bir resmi görülüyor. Sarkıtlar, dikitler.
Evet. Bak bu hale geldi.
Yiyorlar değil mi?
Çekince bunlar sular çek.
Bir anamın çantasına getirdik. Kriz gelince suyu var.
Sarkıt. Su. Şeyini kaybetmiş. Ya. Gel gidelim.
Buralar su ile doluydu zamanında. Çevredeki sondajlar maalesef bu suları bitirmiş.
Burası ya. Hı hı.
Evet, burada
Burada yok.
ışık.
Allah. Ne işte? Allah. Gidiyor bu su bak. Bak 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 bak. Şey yapıyor. Büyük göl. Ha.
Yazın buradayız biz zaten.
Tabii. Tabii. Zaten yakın. Abi sigara içimi bizim öyle yani.
Güzel manzara güzel.
Güzel. Tabiat güzel. Her şey.
Bir şey değil, ne ki bu kadar zahmet falan.
Burası şöyle, şu saatte, şu günde.
Yani yani
Hem konuşur. Konuşan neresi burası diye konuşuyor çekerken.
Ruhi Yıldız'ın de.
Evet, Ruhi Bey'in misafiriyiz bugün. Ayrıca Bilecik'ten, Gölpazarı'ndan Mustafa Bey ve hanımı da teşrif ettiler. Sağ olsunlar.
Sağ olun. Sizler de sağ olun.
Onlar et hayvanı.
Şu an
Evet, bu motosikletli
Et hayvanı onlar.
Bunlar da yaramaz Angus'a.
şahıs
Bizim bu yollarda
sığır çobanı.
çoban, sığır çobanı.
Bu sene ithal ettiler ya Angus diye. Geyik gibi ya.
Şimdi İsviçre'den şey getirdiler Burdur'a.
He.
Sanem keçisi mi?
He.
Ha, onu biliyorum.
O 4-5 kilo.
Bak bir şey olarak bak bizlere geldik, çayınızı yedik, içiyoruz, yemeğinizi yedik.
İnşallah, inşallah. He. Bize de buyurun.
Ya evet inşallah.